Birazcık sesi kısalım. Hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. En son o kadar iyi oynamıştık ki arkadaşlar. Ta ikinci bölümün son bölümüne kadar gelmiştik. Şimdi boss'u da halledelim. Üçüncü bölümümüze geçelim. Şimdi zıpladı. Biz bunu öğreneceğiz. Ne yapacağım lan? Unuttum. Heh. Şimdi koşacak. Gelsin, biz şu kenarda bekleyeceğiz. Bir daha gelsin. Tamam. Okey. Şimdi zıplasın. Tamam, biz buna vuralım. Şimdi sinirlendi. Üçüncü de gelecek. Çok bağırıyor ya. Koşacak şimdi bu. Artık sesi kısayım ya. O kadar rahatım ki arkadaşlar. Gelsin. Bir daha zıplasın. Cam. Lan bu ne? Ben burada kaldım ki. Oha! Arkadaşlar beleş bölüm geçiyoruz. Beleş bölüm geçme taktiği. Arkadaşlar. <laughs> Beleş bölüm geçme taktiği. Şimdi üzerimize kaçacak. Nereye gidiyor lan bu? Arkadaşlar beleş bölüm geçme taktiği. Yorul artık. Heh. Ninja. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Gel. Biraz zıpla. Aferin, aferin. Şu yakına atma, döverim seni. Yakına atıyor. Biraz zıpla canım benim. Şimdi ben seni öldürmeyeceğim mi? Bir daha gelir misin? Bir daha gel. Allah rızası için bir daha gel. Aferin, aferin. Ya iki tane atacak. Tövbe estağfurullah, headshot kafama atıyor ya. bire üç lan gel. bire üç. Öbür oyunda hayır hayır bire üç yapacaktım. bire üç yapacaktım, ben niye yapamadım? Şimdi şuraya atacak. Yok, oraya atacakmış, tamam. bire üç atacak. bire dört yan atacaktım. Pardon beş. Bunu da sayarsak iki tane vuruyoruz. Şimdi bu gelsin. Tamam. Sen salak. Şimdi ya tövbe estağfurullah. Gel buraya sen. Sen buraya gel gel. Şimdi gel. Sen de gel. Sen de gel. Senin de canını yakacağım. Gel. Senin de canını yakacağım. Zıplama artık, yeter. Cam. What? Sinirlendim lan, gel. Gel. Gel, sana da dayak yedireceğiz. Artık yetmiyor sana, yetmiyor. Akıllı ol. İki, üçe bir yapıyoruz, hadi gel. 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 Gel derken beni öldürdü. Ben salakım.
Gel. Sen gel. Sen gel. Senin canın çok dayak istiyor. Gel. Sen zıpla. Şuraya atacağım. He tamam. Buradaysak tamam gel. Gel. Sen gel. Bir daha gel. Bir daha zıpla oluşum. Kafama vurdu. Of headshot. iki bir hadi gel. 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 Bir daha zıpla canım. Aferin. Sana aferin. Altı canımı yedi. Hemen bu boss'umuzu da öldürdük. Ve arkada bitmiyor oyun. Oyun bitmiyor. Fabrika da var. Şimdi karanlık fabrika. Geçelim. Hemen başlayalım. Burası ilk önce kolay olacak arkadaşlar. Her zaman karşılaştığımız, daha birinci bölümden karşılaştığımız canavar ta gelmiş bizim üçüncü bölümümüze. Daha birinci bölümde oyuna başladığımızda karşılaştığımız canavar daha üçüncü oyuna gelmiş. Şuna bak. Burada dolaşıyor ya. Sen burada nasıl yaşıyorsun kardeşim? Buradaki boss'u da halledeceğim he. Hemen buraya da geç. Hemen. Aha. Tamam. Şimdi şunu yamultalım birazcık. Ya senin ben şimdi oyunun üçüncü bölümündeyiz. Hala ilk ilk karşılaştığımız canavarla hala dayak yiyoruz ya. Şunu alabilir miyim? Allah rızası için şunu almak istiyorum. Tamam. Dön. Dön. Git. Git. Tamam. Okey. Şimdi bunları da alalım. Şimdi ben seni kafana vuracağım. Bu kopmuyor değil mi? Kopmuyor, tamam. Kopuyor sanıyorum. Burada kopma başlıyor arkadaşlar. Ya burası çok kötü ya. Tam yerine. Headshot atladım. Hoba! Lazeri kandırdım. Lazeri çok iyi bir şekilde kandırdık da. Dur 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 dur. Heh. Allah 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 Allah. Aha. Şimdi biz bundan kaçacağız. Üzerinden atlayacağım. Arkadaşlar çalınladım adamı. Adam mı desem, robot mu desem ben de bilmiyorum. Şimdi buraya geldiği an zıplayacağız. Buradan da buraya atlayacağız. Oyunu ezberledim artık, yeter ya.
Sen gel. Sen hala bunlardan dayak yiyorsun. Kafayı yiyeceğim. Vallahi şimdi kafayı yiyeceğim. Hala ilk karşılaştığımız canavarlardan hala dayak yiyoruz. Gel. Sen öyle koşarken. Ha, dur la dur. Öleceğiz şimdi. Dur. Dur. Sarı civcivim dur. Tamam. Mükemmelim. Allah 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 Allah. Ben ne yapıyorum? Ben Allah rızası için ne yapıyorum? Ama bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Ben adamın kafasını atlayamıyorum da. Oyun ne yapıyorsun? Oyun. Kafayı yedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İkinci iki bölümde sadece iki tane gümüşümüz var arkadaşlar. Bu bölümde şu an hala hiç gümüşümüz olmadı. Son iki tane dünya kaldı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu ay, ay savaşları, şey mağaralar birazcık bizi yoracak. Ve çok zor olacak arkadaşlar. Bu iki bölümü çok kolay bitirdik. Birazcık şunda zorlandık ama şunda birazcık iyi gittik. Yani şu an bugün beş beş tane bölüm bitirmişiz. Bugün beş tane bölüm bitirmişiz. Zaten arkadaşlar ben buradaki boss'u yendikten sonra direktman ta öbür boss'un yanına gittim. Neredeyse on beş bölüm atladım arkadaşlar bir anda. Videomuz da bu kadardır. Kapatıyorum. Bye bye.